1 milyon 250 bin küçükbaş, 335 bin büyükbaş hayvan varlığıyla Türkiye'nin en önemli hayvancılık merkezlerinden Muş'ta hayvan sahipleri tarafından tercih edilen meralar bölgenin cazibe merkezi haline geldi. Meralar güney illerinden getirilen 330 bin civarında hayvana ev sahipliği yapıyor.
Zengin florası ve soğuk su kaynakları nedeniyle özellikle hayvancılıkla uğraşan vatandaşlar tarafından tercih edilen Muş yaylaları ve meraları bugünlerde Güneydoğu illerinde bölgeye getirilen küçük hayvanlara ev sahipliği yapıyor.
Bu ilimizde 335 bin büyükbaş, 1 milyon 250 bin küçükbaş mevcuttur. Özellikle meralar küçükbaş hayvancılık için çok önemli bir konuma sahiptir. Onun için özellikle de güney illerimizde kışlaklardan sonra da ve Nisan-Mayıs ayında ilimize göçer başlamakta. Burada şu anda o illerimizde 330 bin gibi bir hayvan, küçükbaş hayvancılığımız bu meralarda faydalanmaya başlanmıştır. Büyükbaş'ta 12, 15. sırada, küçükbaş hayvancılıkta da 12. sıradayız. 2021 yılı içerisinde özellikle 393 bin ton süt, 17.500 ton gibi bir et verimi bu hayvancılıkta sağlanmış ve Muş ilimizin ekonomisine katkı sağlamıştır.
Güneydoğu illerinde havaların ısınmasıyla birlikte göçerlerin yoğun olarak tercih ettiği Muş adeta bölgenin hayvancılıkta parlayan yıldızı haline geldi.
Meralarımızın tespitini, tahdidi gibi çalışmaları sürdürmekteyiz. Tespitlerimiz tamamlanmıştır. 3 milyon 660 bin dekar bir alanda tespitlerimizi, mera tespitlerimizi yapmış bulunmaktayız. Hem bunun yanında da meralarımızı tespitin yanında da bunların hem korunması hem de hayvan refahı için ilgili biz projelerimiz devam etmektedir. Bu maksatta özellikle 2021 yılı içerisinde 23 köyümüzde 46 gölgelik, 2022 yılında inşallah 46 köyümüzde de 92 gölgelik de hayvan refahı konusunda da bu meralarımıza kazandırmış olacağız. Muş ilimizin hem iklim yapısı hem de özellikle küçük hayvan yetiştiriciliğine elverişli olmasından dolayı önümüzdeki yıllarda güney illerimizdeki sıcaklık artışlarıyla beraber buraya bir talep olacaktır.